Değerli takipçilerim ve izleyicilerim, hepinize merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yeni bir tarifle tekrar beraberiz. Bugün sizler için nefis mini pizzalar hazırladım. Pizzaları yaptığınızda dilerseniz çocukların beslenmesine, dilerseniz güzel bir hafta sonu kahvaltısına hazırlayabilirsiniz. Yapılışı çok kolay, az malzemeli, mayasız hamuruyla çok kolay bir şekilde yapacaksınız. Yapılışını buyurun hep beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler. Uygun bir yoğurma tabağının içerisine 2 adet yumurtanın akını hamura, sarısını üzerine sürmek için kenara ayırıyorum. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağından 2 parmak eksik ılık su ekliyorum. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Malzemenin içerisine 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Malzemeyi güzelce karıştıracağım. Çok az karıştırdıktan sonra diğer malzemeleri eklemek için devam edeceğim. Bu arada tarifimde kullandığım malzemeler ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Sıvı malzemeleri çok az karıştırdıktan sonra un ilave ediyorum. Unun bir kısmını sıvı malzemelerin içerisine aldıktan sonra üzerine bir paket kabartma tozu ekliyorum. Malzemeyi çok az karıştırdıktan sonra azar azar unu ilave etmeye devam ediyorum. Orta sertlikte bir hamur yapacağım. Bunun için de kıvamını tutturabilmek için azar azar unu ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Hamuru yaparken tüm detayları sizlerle paylaşıyorum. Yine de takıldığınız bir kısım olursa bana yorum kısmından yazabilirsiniz. Hamura tamamıyla unu ilave ediyorum ve hamuru tabağın içerisinde toparladıktan sonra tezgahta sadece 2 dakika yoğuruyorum. Tarifimin yapılışı çok kolaydır. Az malzemelidir. Yıllardır yapıyorum. Çok severek yaptığım bir tarif. Umarım siz de yaptığınızda çok beğenirsiniz. Tarifi yaparken dilerseniz akşamdan hazırlayarak üzerini kapattıktan sonra serin bir yerde tutarak sabah pişirebilirsiniz. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalımın büyümesi için yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok değerli. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi hamuru güzelce yoğurdum ve toparladım.
Sizlere hamurun kıvamını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi istediğim kıvamda hamuru yaptım. Hamuru iki eşit parçaya böldükten sonra birini kenara, diğerini yuvarlayarak rulo haline getiriyorum. Mandalina büyüklüğünde parçalar keserek beze haline getireceğim. Diğer hamuru da aynı şekilde rulo haline getirdikten sonra keserek parçalara ayırıyorum ve yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Yapacağım bezeler mandalina büyüklüğünde olacak. Mini pizzaları yaparken hamur mayalama yok, bekletme yok. Hamuru yapıyoruz ve direkt şekil vermeye başlıyoruz. Toplamda 9 adet beze yapıyorum. Bezeleri yapıp kenara alıyorum ve üzerini bir örtüyle kapatıyorum. Gördüğünüz gibi 9 adet bezeyi yaptım. Üzerini örtüyorum ve iç malzemesini hazırlamaya başlıyorum. Pizzaların içine dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben ince dilimlenmiş 100 gram sucuk kullanıyorum ve rendelenmiş 200 gram kaşar peyniri, küçük küçük dilimlenmiş bir adet domates kullanıyorum. Ve 9 adet çekirdeği çıkarılmış siyah zeytin kullanacağım. Pizzalara şekil vermeye başladım. Yağlı kağıt serdiğim tepsinin içerisine hamuru alıyorum ve çok az elimle açtıktan sonra bir kase kullanarak hamurun orta kısmına bastırarak şekil veriyorum. Şekil verirken kasenin alt tabanını yağlarsanız çok kolay bir şekilde şekil vermiş olacaksınız. Pizzalara şekil verirken kase yerine su bardağı da kullanabilirsiniz. Pizzalara şekil verdikten sonra 2 adet olacak şekilde sucukları pizzanın her iki tarafına yerleştiriyorum ve 2 adet küçük dilimlenmiş domates de pizzanın orta kısmına yerleştiriyorum. Mini pizzaları gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede 1 saatin içinde hem hazırlayıp hem pişirebiliyoruz. Pizzaların orta kısmına kaşar peyniri yerleştiriyorum. Bu arada fırını alt üst ayarda ayarladım. 180 derecede toplamda 25 dakika pişirme süresi var. Fırından fırına farklılık gösterebileceği için sizler de kontrollü bir şekilde pizzaların üzeri güzelce kızarana kadar pişirirsiniz.
Kenara ayırdığım 2 adet yumurta sarısını güzelce karıştırdıktan sonra pizzaların kenarlarına sürüyorum. Pizzaların kenarlarını güzelce yumurtayı sürdükten sonra çekirdeğini çıkardığım siyah zeytinlerden bir adet olacak şekilde pizzaların iç kısmına yerleştiriyorum. Dediğim gibi istediğiniz malzemeyi istediğiniz ölçüde pizzaların içine kullanabilirsiniz. İnanın ne kullanırsanız kullanın hepsi de çok güzel olacaktır. Mini pizzalarımı önden ısıttığım fırına verdim ve 25 dakika sonunda fırından çıkardım. Ön sıcağı gittikten sonra sizlere sunum yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi yakından da göstermek istiyorum. Altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı ve iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. İçi yumuşacık ve çok lezzetli bir pizza oldu. Umarım siz de yaptığınızda çok beğeneceksiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizler sunumu izlerken ben de sizlere veda ediyorum. Bugünlük de tarifimin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendikten sonra yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.